Depremzede çocuklar için etkinlikler düzenleniyor. Gazetede de paylaştık. Tiyatro gösterileri, oyunlar ve kutlamalarla minik yüreklerde depremin izleri silinmeye çalışılıyor.
Sosyal etkinlikler, sürpriz doğum günü kutlamaları, hepsi depremzede çocuklarda afetin izlerini silebilmek için. Van Devlet Tiyatrosu oyuncuları Malatya'daki Beydağ Konteyner kentinde çocuklar için sahne aldı. Siirt'te misafir edilen depremzede ailelerin çocukları için etkinlikler düzenlendi. Çocuklar palyaço eşliğinde eğlendi, oyunlar oynadı.
Biz burada oyunlar oynadık. Sonra da oyuncak dağıttılar, pamuk şekerler verdiler da. Sonra da oyunlar oynadık, bir sürü dans ettik.
Depremzede çocuklarımızla beraber bugün burada bir arada bulunmak istedik. Niyetimiz çocukların yüreğine dokunabilmek, az da olsa onları mutlu edebilmek.
Mardin'de Midyat Kaymakamlığı doğum günü olan depremzede iki çocuğu unutmadı. Ailelerin de katılımıyla hazırlanan pasta kesildi, çocuklar eğlendirildi.
Kızımız için güzel bir etkinlik düzenlediler. Allah kaymakamımızdan da, Midyat kaymakamımızdan da, devletimizden de razı olsun. Çok güzel bir etkinlik oldu ve çocuklarımızın morali çok çok yerine geldi.
Etkinliğe katılan tüm çocuklara oyuncak hediye edildi.
Akşam gazetesinde öne çıkan bir başka haber.